Merhaba arkadaşlar, Gülseçer'in mutfağına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere fellah köfte tarifiyle geldim. Benim de severek yaptığım köfte tariflerimden bir tanesi. Yapım aşamasına geçelim. Karıştırma kabımıza 2 su bardağı ince bulgurumuzu koyalım. Üzerine 2,5 su bardağı sıcak suyumuzu ilave edip üzerini kapatalım. 15 dakika dinlenmeye bırakalım. Bulgurumuz çok güzel kabardı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tane tane. Biraz da soğuttuk. Evet, üzerine bir su bardağı irmik ilave edip baharatlarımızı koyduktan sonra unumuzu, bir çorba kaşığı domates salçası, bir çorba kaşığı biber salçası, bir tatlı kaşığı kuru nane, bir çay kaşığı kekik ilave edip bir tur harcımızı karıştıralım. Bu esnada bir adet yumurtamızı ilave edelim. Karıştırdıktan sonra 10 dakika yoğuralım. Köftemizi güzelce yoğurduk. Kıvamını gördünüz, çok güzel oldu. Fellah köftelerimizi şekillendirmeye başlayalım. İlk önce parmak uçlarımızı hafif suya batırarak elimize küçük parçalar alalım. Elimizde top şeklinde yuvarlayalım. Misket büyüklüğünde yuvarladığımız köftelerimizin serçe parmağımızla hafif bastırarak şekillendirelim. Ben ikişer ikişer yuvarlıyorum. Zamandan tasarruf. Sizler yapabiliyorsanız üçer tane yuvarlayabilirsiniz. Harcımız bitene kadar arkadaşlar bu işleme devam ediyoruz. Tepsimiz dolana kadar. Fellah köftemizin domates sosu için tenceremize sıvı yağımızı alalım.
Sarımsak rendemizi ilave ettim. Üzerine domates salçamızı, biber salçamızı ilave ettim. 1-2 dakika karıştıralım. Üzerine domates sosumuzu ilave edelim. 1-2 dakika karıştıralım. Fellah köftelerimizin hepsini yuvarladık, şekillendirdik, haşlamaya bırakıyoruz. Haşlama suyuna 1,5 tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. 1 çay kaşığı limon tuzumuzu ilave edelim. Köftelerimizi haşlamaya bırakalım. 5 dakika haşlayalım. Sosun üzerine 1 tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı pul biber. İstediğiniz baharatları kullanabilirsiniz. Tamamen serbest. Evet, karıştıralım. Fellah köftelerimizi sos tenceremize alalım. Haşlamış olduğumuz fellah köftemizi sosumuz ile buluşturduk. 1-2 dakika sosumuzun iyice çekmesi için kısık ateşte pişirelim. Gördüğünüz gibi fellah köftemiz sosuyla buluştu. Çok güzel oldu. Üzerine ince doğradığımız maydanoz ilave edip karıştıralım ve servis tabağına alalım. Üzerine yoğurt sosumuzu gezdirelim. Köftemizin üzerine dilerseniz kendi sosundan gezdirebilirsiniz. Dekorumuz tamam. Şimdi tadım yapıyorum. Sunum çok güzel. Lezzetine bakalım. Lezzeti nasıl? Lezzetli olmuş. Ellerime sağlık. Tarifi deneyin. Tarif kaçmaz. Abone olmayanlar varsa abone olmayı unutmayın.